Kadın demek, sevgi demek, emek demek.
Kadın demek gelecek demektir.
Kadın en güçlü kahkahadır.
Kadın varoluştur.
Kadın sanattır.
Kadın gelecektir.
Dünya kadının emeğiyle güzelleşir.
Kadın demek hayat demek.
Kadın yaşamdır.
Kadın emektir. Kadın çeşitliliktir.
Kadın başarı ve güçtür.
Kadın varoluşun temelidir.
Kadın güçlüdür.
Kadın gökkuşağıdır.
Kadın medeniyettir.
Kadın geleceğin mimarıdır.
Kadın kıymettir.
Kadın meydan okuyabilendir.
Kadın olmazları olduran, kimseden bir beklentisi olmadan kendi ayaklarının üzerinde durabilendir.
Kadın hayattır.
Emek demektir.
Kadın yaşamın ta kendisi.
Kadın üretkendir. Kadın her şeydir.
Kadın kıtaları birleştirendir.
Kadın sihirdir.
Kadın emektir. Kadın her şeydir.
Kadın çağdaştır.
Kadın bütün zorluklara rağmen umut olandır.
Dünyada her şey kadının eseridir.
Kadın gelecektir. Kadın paha biçilemez tüm değerlerimizdir.
Kadın sevgidir.
Kadın, aydınlık bir geleceğin mimarıdır.
Biz kadınlar aklımıza koyduğumuz her şeyi yapabiliriz.
Kadın umuttur.
Kadın gelecektir.
Kadın topraktır, berekettir.
Kadın asla bir kalıba girmeyen her yerde olandır.
Kadın enerjidir.
Kadın doğurgandır.
Kadın gelecektir.
Kadın başyapıttır.
Kadın her şeydir.